Dini ibadet bağlamında alırsak biz ne yazık ki bizim ayağımız yere basmaz. Zaten Türkiye Müslümanlarının veya dünya Müslümanlarının en büyük handikaplarından birisi bu. Biz dini adalet gözlüğüyle bakmaktan uzak duruyoruz. Biz dini eğitim gözlüğünde bakmaktan uzak duruyoruz. Biz dini ahlaki düzlemden bakmaktan uzak duruyoruz. Biz dini ekonomik düzlemden bakmaktan uzak duruyoruz. Ve enteresan bir şey, biz İslam dininin ekonomiyle alakalı öngörüsü nedir? Ee, İslam dininin ahlakla alakalı öngörüsü nedir? İslam dininin e, dış işleriyle alakalı, yabancı devletlerle alakalı nasıl bir iletişim kurulmalı? Nasıl bir iletişim içinde olmalı? Bununla ölçüsü nedir? İslam dini aileye nasıl bakar? Çocuğa nasıl bakar? Anne babaya nasıl bakar? İslam dini yabancı bir gayrimüslim kimseye nasıl bakar? İslam dini kendisiyle din savaşı yapan bir kimseye nasıl bakar? Kendisiyle din savaşı yapmayan ehli kitaba nasıl bakar? Kendisiyle din savaşı yapmayan e, bir müşriye nasıl bakar? Veya kendisiyle din savaşı yapmayan dinsize nasıl bakar? Bunlarla alakalı biz e, neyi nasıl düşüneceğimizi, neyi nasıl hareket edeceğimizi bilmiyoruz. Biz e, ne yazık ki kör dövüşünün içindeyiz. Ve bu kör dövüşünü de biz İslam zannediyoruz. Birisi kalkıyor bir adaletsizlik yapıyor. Eğer o adaletsizlik yapan kimse kendi partimizdense biz sus pus oluyoruz. Ya canım kardeşim, bu senin kendi partinden de olsa bu adaletsizliğe karşı kalk konuş veyahut da e, bu adaletsizlik senin aile bireylerinin içinden birisi yapıyorsa e, sen ona kalk e, konuş. Bu cihadı ekber. Biz cihadı ekberi kılıcı alıp bir gavurun kafasını kesmek olarak görüyoruz. Değil canım kardeşim. Önce bir, birinci cihad-ı ekber nefisle mücadele. Nefisle mücadele ne? Önce kendinle mücadele et. Ondan sonra ne? Etrafındaki kimselere Kur'an ve sünneti nasihat et. Onlara anlat.